4 Şubat 2023 İstanbul Kartal, Kartal Uğur Mumcu Kültür Merkezi'ndeyiz. Bugün Kültür Merkezimizde güzel bir panel var. Kentsel Dönüşümde Konut Yapı Kooperatifleri paneli. Bu paneli sunan akademisyen dostlarımız var. Yine bu panelde sizler görevli olarak hem kendinizi tanıtın hem de bir duygularınızı alalım.
Konuşmacı olarak. Tabii. Tabii. Ben İlkin Güneş Eraslan, şehir plancısıyım. Kartal Belediyesi Kentsel Dönüşüm Müdürü olarak görev yapmaktayım 2019'dan beri. Böyle bir panelde süreçle ilgili uygulamalarımızı anlatma fırsatı bulduğum için teşekkür ederim.
Bu kentsel dönüşüm tabii ki İstanbul Büyük Depremi'nden günümüze dek aslında gecikmiş olan bir önemli, evet, ama çevre ilçelerimizde gördüğümüz kadarıyla Kartal Belediyesi bu konuda güzel atılımlar yapıyor.
Önemli bir adım, somut bir adım. Hı hı. Hı hı.
Eski başkan döneminden yine bugün Gökhan Bey'in döneminde de yine bu atılımlar, bu yenilemeler devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Halktan aldığımız güzel mesajlarda onlar da bundan bayağı güzel, olumlu bir şekilde etkileniyorlar ve bu kentsel dönüşüm devam ediyor. Birkaç problemli yerler vardı.
Tabii.
Kartal'da nasıl gidiyor bu kentsel dönüşüm?
Aslında kanun ruhu itibariyle oldukça sert, uygulamaları oldukça sert. Bu nedenle zorlu bir süreç tabii ki kentsel dönüşüm uygulamaları tahliye ve yıkım sürecine kadar olan kısmı en azından oldukça zorlu diyebiliriz. 30 bin binamız var Kartal'da yaklaşık. Bunun 20 bin tanesi 2002 öncesinde yapılmış binalar. Birazdan da zaten burada bahsedeceğim, dile getireceğim.
Dile getirilecek yani.
Bu binaların yaklaşık 6 bin tanesine, yani 2000 yılı öncesinde herhangi bir mühendislik hizmeti almadan, yapı denetime tabi olmadan yapılmış binaların 6 bin tanesine 6306 sayılı kanun kapsamında yıkımını tamamladık. Bu önemli bir rakam, önemli bir sayı. Biz İstanbul içerisinde riskli bina yıkımı yapmış olan, ikinci en yüksek yıkım yapmış olan ilçeyiz. İlk sırada da Küçükçekmece ilçesi yer alıyor. Tabii Küçükçekmece ilçesinin nüfusu ve yapı stoğu itibariyle oran olarak en önde olan ilçelerden biri biziz.
Hoş geldin abi.
Hazırlanmaya çalışıyoruz önümüzde beklediğimiz büyük Marmara depremine. Önemli bu tabii ama beraberinde pek çok krizi de getiriyor. Aslında bugün bu panel konusu itibariyle belki bu tür problemleri gidermek için bir fikir oluşturur. Bu nedenle önemli olduğunu düşünüyorum.
Yani aynı zamanda bu da kentsel dönüşümden yararlanmak isteyenlere de bir Mesaj değil mi?
Tabii ki bir Fikir verecek bir, tabii ki kesinlikle öyle.
Bir düşünce iletimi olacak.
Aynen öyle.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Peki halkımıza bir mesajım var mı bu kentsel dönüşüm ile ilgili?
Kapımız her zaman açık.
Yapamayanlar, bugüne kadar başvuramayanlar neler yapsın? Nereye müracaat etsinler?
Bir kere mutlaka belediyemize bizi ziyarete gelsinler, sabırla istedikleri kadar her türlü soruyu sorsunlar, sabırla anlatmaya hazırız, cevap vermeye hazırız. Hiç bilmeden böyle bir sürece girişmektense, kendiliğinden girişmektense sürecin nasıl ilerleyeceğini detaylı olarak anlatalım, beraberce yürütmeye çalışalım, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışalım derim. Bekleriz.
Biz de sizi zor işleriniz yaşam boyu kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim.
Emeklerinize değer bulsun.
Dilerim.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ettim.
Teşekkür ederim.
4 Ocak 2023 İstanbul Kartal Uğur Mumcu Kültür Merkezi'ndeyiz. Kentsel dönüşümde konut yapı kooperatifleri panelindeyiz. Panelistlerimiz Sayın Mehmet Gerday, ÇÖZDER Başkanı, Sayın Gökhan Zeybek, İstanbul Milletvekili ve Mimar, Sayın Selçuk Yüceer, Türkiye Mimar Mühendis Odalar Birliği, Mimarlar Odası 1. Bölge Temsilciliği Başkanı, Sedat Baran, İzmir Büyükşehir Belediyesi İzobeton Halk Konut Sorumlusu, Güneş Erarslan, Baybora, Kartal Belediyesi Kentsel Dönüşüm Müdürü, Fahri Ertürk de panelimizi moderatör olarak sunacaktır. Biz şimdiden bu panele katılan aydın, yurtsever, akademisyenleri ve yine bu panele katılan aydın yurtsever insanlarımızı kutluyoruz. Kentsel dönüşümde barış, yapı güvenliği ve arzuladıkları yapı arzına kavuşmalarını diliyoruz. Ben Edebiyat Öğretmeni Mustafa Bor, Bor Yayın olarak bugün buradayım. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Sağ olun, var olun.